Bakımın daha etkili olabilmesi için saç köklerindeki kan dolaşımını harekete geçirmek çok önemli. Bu yüzden bakım işlemimize saç diplerine iki buçuk üç gram kadar Elevating masaj yağı ile masaj yaparak başlıyoruz. Saç diplerindeki yer alan gözeneklerin açılması ve saçın kalıntılardan arınması için ikinci adımımız Naturaltech Nourishing şampuan ile saçı temizlemek. Davines Naturaltech bakım menüsüyle müşterilerinize sadece bir bakım değil, aynı zamanda bir spa ritüeli sunabilirsiniz. Bakımı bir spa ritüeline dönüştürecek şey doğru masaj teknikleri kullanarak hem ürünlerin daha etkili olmasını sağlamak hem de müşterinizi rahatlatmak. Saçların fazla nemini bir havlu ile alın. Süperaktif bileşenleri saça konforlu ve eşit bir şekilde uygulayabilmeniz için saçı hafif nemli bırakın. Kontrollü bir uygulama için saçı dört ana bölüme ayırın. Uygulamaya alt bölümlerden başlayın. Nourishing Keratin Wonder karışımını saçın uzunluğu ve yoğunluğuna göre önerilen miktarlarda hazırlayın. Keratin Wonder karışımını saça uyguladıktan sonra Relaxation masaj tekniğiyle hem müşterinizi rahatlatın hem de ürünün aktif bir şekilde saça yayılmasını sağlayın. Uygulama ve masaj sonrası saçı beklemeye alın. Klimazonda on dakika, kendi halinde ise on beş dakika bekletilmesi yeterli olacaktır. Bekleme sonrası saçı tarayıp durulama işlemini alın. Durulama işlemi sonrası saçın kütikül tabakasını kapatmak ve saçı nemlendirmek için saç kremi ya da maske ile işlemimize devam edin. İnce telli saçlar için saç kremi, kalın telli saçlar için maske tercih edebilirsiniz. Saçı şekillendirmeye geçmeden önce varsa baş derisindeki kuruluk problemini çözmek için Nourishing Royal Jelly Süperaktif ürününü uygulayın. Saçın boy ve uçlarına ise Keratin Sealer ürününü uygulayarak bakımı tamamlayın.